İşte artık o anda savaş tanrısı Mars'ın çocuklarından miras kalan Roma İmparatorluğu'nun son kalesi, o muazzam imparatorluğun en şaşalı döneminde imparatorluk yapmış Hadrianus ve Septimus Severus gibi imparatorların gelip gördükleri, Roma'nın elinden kılıcı düşmeyen, hayatı boyunca asla yenilgi görmemiş imparatoru birinci Konstantinus tarafından üç yüz otuz yılında imparatorluğun başkenti ilan edilip yegane eserlerle donatılan, bin iki yüz dört yılında kaybedildikten yıllar sonra mucizevi bir şekilde yeniden ele geçirilen kentlerin kraliçesi İstanbul, tıpkı bir dönemin Romalıları gibi yenilgiyi asla kabul etmeyen, yeteneğine sonsuz derece güvenen gerçek bir asker ve devlet adamı olan Fatih Sultan Mehmet ve onun liderliğindeki Türk ordularına teslim olmuştur. Sizlere İstanbul'un fethini gün gün, saat saat anlatmaya çalıştık. Görüşmek üzere.